Aşkımız kale yolu gibi olsun, hiç bitmesini bilirsiniz. Kale yolu yaklaşık 30 yıl boyunca bir türlü bitmemişti. Şu anda da az bir bölümü kalmış, bitmek üzere. İşte burası da Marmaris Yat Limanı da sanırım kale yoluna dönecek. Bir türlü bitmiyor, çalışmalar bir türlü ilerlemiyor. Yetkililer Büyükşehir'e seslendiler, açıklama üstüne açıklama yaptılar ama Büyükşehir de sanırım kulağını tıkadı. Marmaris Yat Limanı çalışmalarını bir türlü hızlandırmıyor. Bugün de AK Parti İlçe Başkanlığı bir açıklama yapacak. Bakalım AK Parti İlçe Başkanlığı ne diyecek?
Değerli Marmarisler, bugün Marmaris Marina'da toplanmış bulunmaktayız. Yönetim kurulundan arkadaşlarımız, Kadın Kolları Başkanımız da yanımda. Biliyorsunuz ki Marina'da bir çalışma yapılmakta. Hem teknelerin altyapısıyla alakalı elektrik ve su kablolarında hem de zeminle alakalı bir yenileme çalışması var. Ama bu konuyla ilgili yaklaşık 3 aydır çalışmalar çok yavaş ilerlemekte. Bu da buradaki esnafları ve tekne esnaflarını çok rahatsız etmekte. Biliyorsunuz Marmaris Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi bu konuda ciddi bir açıklama yaptı. Dediler ki 16 Mart'ta sezona hazır olun. Biz hazırız. Hatta daha önce, bundan önceki senede de 1 Nisan'da sezona hazırlanın. Biz tamamen hazırız. Siz de hazırlıklarınızı tamamlayın diye açıklama yapmışlardı. Şu an Nisan'ın ortasına gelmek üzereyiz. Herhangi bir çalışma, ilerleme yok. O kadar kötü ki. Şöyle anlatayım size. Mesela yemek yemek için esnafımızda ya da bir keyifli bir yürüyüş yapmak için marinada bulunmak istiyorsunuz. Yürümeniz imkansız. Can güvenliği diye bir şey yok. Allah korusun burada bir İngiliz turist düşse, ulusala çıksa rezil oluruz. Yani bütün dünya basını bunu konuşur. Yani böyle bir rezalet kesinlikle görülmemiştir. Resmen 1 Nisan şakası gibi 1 Nisan'da sezona hazır olun diyen insanlar şu rezaleti görmüyorlar. Burada öyle bir durum var ki çalışmalar hiç ilerlemiyor ve elektrik kablosu ve su kablosu çekilmiş, görüyorsunuz burada. O kadar ince ki yetersiz. Bu biliyorsunuz buraya tekneler yanaşıyor. Tekneler buradan su ihtiyaçlarını, elektrik ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Foseptiklerini buraya boşaltıyorlar. Ama şu an hiçbir tekne foseptiğini boşaltamıyor. Dolayısıyla tuvaletlerini kullanamıyorlar. Elektrik kullanamadıkları için jeneratör kullanıyorlar. Çok ciddi bir gürültü sebebiyet veriyor. Aynı zamanda çok ciddi bir maliyeti de var bunun. Çünkü jeneratör biliyorsunuz mazotla çalışıyor. Ve 3 aydır bu devam ediyor. Ve sezonun da başlayacağı ortada. Hatta tekne sahipleriyle görüştüm. Çarşamba günü ilk müşterilerini çıkartıyorlar. Dalyan seferleri, tekne turu seferleri başlıyor. Ama bu insanlar elektriklerini mazotla karşılıyorlar, jeneratörle karşılıyorlar. Su ihtiyaçlarını su tankerleriyle karşılıyorlar. Yani su ihtiyacını karşılayamayan bir tekneyi düşünün. Foseptik ihtiyacını karşılayamayan bir tekne turistlere nasıl hizmet verebilir? Mümkün değil.
Ayrıyeten başka bir konu daha var. Görüyorsunuz bir sürü restorantımız var. İnsanlar burada yemek yemek için buraya geliyorlar. Can güvenlikleri yok. Ayakları takılsa da düşse bunun vebalini kim ödeyecek? Bunun sorumluluğu kimde? Herhangi bir sağlık sigortası söz konusu mu? Mümkün değil. Esnafıma da bir şey diyemiyorum. Çünkü onlar da ruhsatlarla alakalı sıkıntı yaşayacaklar. Belediye tarafından mobbinge uğrayacaklar. Dolayısıyla bu mobbing tehlikesinden dolayı hiçbiri röportaj vermiyor. Buradan şunu söylemek istiyorum. Yani inanın böyle bir kafa yapısı, böyle bir zihniyet yok. Aynı şey sadece Marmaris Marina için de geçerli değil. Marmaris Marina dışında İçmeler'de de Turunç'ta da çok ciddi kazı çalışmaları var. Esnaf çok şikayetçi. Engelli bir turist daha resmen geçmek için bir rampa koymuşlar. Engelliyi o rampanın üzerinden atlatmaya çalışıyorlar. Biz yani turizm şehri olduğumuzu iddia ediyoruz. Böyle bir rezalet olabilir mi? Yani bunun planlaması neden yapılmıyor? Bunun sezonun bittiği zamanda başlansa buna. Mesela Ekim ayında. Ekim ayından Nisan ayına kadar olanca bir süre var. 6 ay süre var. Yani bu nasıl ilerlemez? Nasıl yapılabilir? Bunu belki Osman Gürün, Muğla Büyükşehir Belediyesi bu rezillikten utanır. Yani Marmaris Belediyesi olarak da Marmaris Belediyesi'ne sesleniyorum. Yani neden tam sezonun başlanmasına yakın bir süre zarfında turuncu içmeleri kazdınız? Ya bir insan daha evinin önünü temizleyemezken belediyeciliği nasıl yapabilir? Marmaris Belediyesi'nin önü daha kazık. Yani insanlar rezil oluyorlar. Acenta sahipleriyle konuşuyorum. İsimlerini vermeyeyim. Çünkü isimlerini verdiğim esnaf ve acenta sahipleri mobbinge uğruyorlar. Ya ruhsatlarıyla tehdit ediliyorlar ya da başka bir şekilde. Dolayısıyla isim vermeden söyleyeyim. Diyorlar ki biz turistleri ikna edemiyoruz. Antalya'ya gönderin bizi diyorlar. Çünkü kimse burada yürümek istemez. Yani şu rezalete bakın. Böyle bir şey yani turizm yapan bir memlekete yakışmıyor. Gerçekten çok üzülüyorum. Ben buradan CHP zihniyetini tekrar eleştirmek istiyorum. Belediyecilik AK Parti'nin işidir. Bakın Ula ile Yatağan'a örnek vermek istiyorum. Şu an Ulalı bir ya da Yatağan'da bir CHP'liye sorun. Memnun musunuz AK Parti belediyeliğinden diye objektif bir yorum alabilmek için? Çok memnun olduğunu söyleyecektir. Aynı hatayı bir AK Parti belediyesi yapsaydı yemin ederim bizi tefe koyarlardı. Yani 3 aydır burası kımıldamıyor. Hiçbir çalışma yok. Yani çalışan kişi var mı diye baktım bugün. Bir tane amca var. Beton kapaklarını deliyor. Ve şunu da anlamıyorum. Yani beton kapakları insanların yürüdüğü yol üzerinde döküyorlar. Yani birisinin ayağı çarpsa, bir turistin ayağı kırılsa bunun sorumluluğunu kim karşılayacak? Yani nasıl olacak bu iş? Dolayısıyla beton kapağın orada dökülmesi yanlış. Deliyorlar sonra beton kapakları. Beton kapaklar israf oluyor. Yani resmen rezalet. O deldikleri yere halbuki bir kalıp koysalar kapaklar daha kullanışlı bir şekilde burada kullanılabilir. Yani Artık daha ne diyeceğimi bilemiyorum ama şunu söyleyeceğim. Son olarak eğer bu proje diyelim ki tamamlandı, ki tamamlanması mümkün gözükmüyor. Herhalde Temmuz'un sonunu bulacak. Proje tamamlansa bile buranın bu altyapıyı kaldırması mümkün değil. Çünkü kablolar incecik. Su kabloları
11 milim kablolar.
11 milim elektrik kablosu var. Su kabloları 40'lık olmuş. Halbuki daha önce daha genişti. Foseptik kabloları da aynı şey, boruları da aynı şekilde. Dolayısıyla yani diyelim ki biz burayı bitirdik. Bu iş bitti. 3 sene sonra tekrar kazılacak. Yani böyle bir rezalet olabilir mi? Bir şeyi yapmışken tam yapmak gerekir. Gerçekten çok üzülüyorum. Bütün CHP'li kardeşlerime, arkadaşlarıma sesleniyorum. Bir kez olsun, Allah nasip ederse 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanım seçildikten sonra Marmaris'e bir kez fırsat tanıyın ki AK Parti belediyeciliğiyle tanışsın ve hizmetin nasıl yapıldığını görsünler. Bizde istismar yok, rüşvet yok, yolsuzluk yok, samimiyetsizlik yok. Bizde ne var biliyor musunuz? Kim olursa olsun adaletli bir şekilde, tarafsız bir şekilde insanlara hizmet etmek var. Başka hiçbir şey yok yani. Dolayısıyla buradan Marmarisli insanlara sesleniyorum. Rica ediyorum, gerekeni yapın. Sandıkta hem 14 Mayıs'ta hem yerel seçimlerde bu CHP zihniyetine cezayı kesin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiğiniz için de çok sağ olun. Hayır, bizim marinada inşaat var. Biliyorsun değil mi? Şuradan geçelim. En güzel ayakkabımı heba ediyorum bak. Bak şu turist burada keyifli yürüyebilir mi Allah aşkına?
Ya
Abla terlik giymiş. Ya bunun
Bir ilerleme çalışma da
Bak kanalizasyon abi.
vebali çok ağır.
yok.
ondan ziyade arkadaşım bak şurada bir korkuluk yok.
Bak kanalizasyon bak.
Yani burası hep sarhoş insan.
Kanalizasyon denize akıyor bak. Foseptik denize akıyor şu anda bakın abi.
Bak foseptik deniz akıyor şu an.
Bunu bu şekilde kapatacaklar bakın. Yemek nasıl yiyecek?
Ya şu ortamda bir turist nasıl yemek yiyebilir Allah aşkına ya? Ya Allah rezilliği de. Yani burada bir insan nasıl yemek yiyebilir ya? Kanalizasyonun eşliğinde. Bu insan burada takılsa düşse, azıcık alkol almış bir İngiliz buradan düşse aşağıya. Ya bunun vebalini nasıl ödeyecekler? Yani çocuk oyuncağı gibi bu.
Burayı erken kapattıralım dedik başkanım. Çünkü mahallenin en dar yeri burası biliyorsunuz.
Aynen.
Ve en tehlikeli yeri de burası, dar olduğu için. Erken kapanacağını söylediler ama hiçbir faaliyet yok. İlgilenen de yok başkanım.
Ya biliyorum AK Parti belediye diyorum ama sonra siyaset yapıyor. İyi mi abi durdum ya?
Geliyor musunuz? Bekliyoruz sizi.
Konuşayım mı? Ben ayakkabım vardı, o da gitti.
AK Parti ilçe başkanı inşaat işine giriyor.
CHP bana ayakkabı borçlu.
Durumumuz belli. Siz de görüntülüyorsunuz zaten. Mağduriyetimiz var. Her gün 10 saat, 15 saat jeneratör çalıştırıyoruz. Mazot para. Turistler tam sezon başlamış. Halimizi görüyorsunuz. Burada dolaşması tehlikeli durumda. Yani mağduruz. Başka söyleyecek bir şeyimiz yok. Bunun bir an önce çözülmesi hem memleketimiz olarak hem bizler şahıslar olarak çözülmesini istiyoruz.
Hayırlı olsun.